Merhaba değerli tarihseverler. Yeni videoda hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Osmanlı'da liyakat sistemi nasıl bozuldu? Kısaca bunu konuşacağız. Evet, Osmanlı'da liyakat sisteminin bozuluşu dediğimiz zaman özellikle bakmamız gereken yüzyıl on yedinci yüzyıl. Yani bin altı yüzler. Tabi Osmanlı'nın artık altın çağının duraklama dönemine geçtiği yerler. Özellikle uzun savaşlar sonrası Osmanlı aslında hazinede bir takım sıkıntılarla yaşamaya başlamıştı. İşte Yeniçerilere maaşlarının ödenememesi, Anadolu köylülerinin şehirlere göç etmesi ve Taşra'da ve birçok yerde Celali eşkıyalarının yaptığı zulümler. Tabi bütün bunlar yetmiyormuş gibi Osmanlı'nın bürokrasisinde büyük çalkantılar yaşanmaktaydı. Osmanlı lahiyacıları Katip Çelebi gibi, Koçi Bey gibi önemli yazarlar, münevverler bunu belirtiyordu. Bakın diyordu, tehlike bu, çözüm bu. Bu çözümü uygularsak bunu bitiririz diyorlardı. Ancak gelin görün ki yönetim bunu umursamadı. Evet, padişahlar dikkatle bu lahiyaları okuyordu. Dikkatle dinliyordu bu lahiyacıların dediklerini ama yönetimdekiler böyle bir şey asla kabul etmiyorlardı. En basit örneği vereyim sizlere. En basit örnek. Beşik uleması. Evet, Beşik uleması. Yani adından anlayacağınız üzere bir ulema var. Bu diyor ki ben ulemayım, benim çocuğum da ulema olsun diyor. Bu mantık var. Tabi yönetimdeki paşalar birbirleriyle kavga halinde. Valide sultanlar istedikleri gibi ortalığı karıştırabiliyor, entrikalar çevirebiliyor. Oğullarının cülüs törenlerinde isteyene para dağıtabiliyor. Ancak bu beşik uleması olduğu zaman hiçbir şekilde bunu görmüyorlar. Osmanlı yazarları şuna dikkat çekmişlerdi. Rüşvetle birçok makama insan geliyordu. Rüşvetle. Artık kaç, kaç akçe veriyorlar orasını bilemem. Ama rüşvet sayesinde birçok yere atama gerçekleşiyordu. Beyler beyi mi dersiniz? Paşa mı dersiniz? Ulema mı dersiniz? Bürokraside ne kadar makam mevki varsa hepsini atıyorlardı. Ya. Ve bu gelen kişilerden en meşhurundan birini söyleyeyim sizlere. Feyzullah Efendi. Evet. Bir Şeyhülislam.
Sultan ikinci. Mustafa'nın Şeyhülislam'ı. Başa gelmişti Şeyhülislamlık makamına. İşte o Osmanlı'nın o çetrefilli dönemlerinde istediği yere adamlarını atamıştı. Sonra devleti batırıp tüm mesele Sultan Mustafa'nın eline kalmıştı. Tabi bunun sonucunda ne olmuştu? Edirne vakası. O da ayrı bir konudur. Onu Osmanlı'nın diğer videolarında konuşacağız. Evet. Feyzullah Efendi'den sonra devlette en çok sıkıntı yaratanlardan biri Cinci Hoca. Sultan İbrahim döneminde. O da yine usulsüzlük ve rüşvetle gelmişti. Padişahlardan paşalara birçok kişiyi kehanetleriyle ilgisini toplamıştı. Ancak öldürülmüştü. Çünkü tehlikenin geç farkına vardılar. Bunlar da her istedikleri yerlere adamlarını atıyorlardı. Beyler beyleri de öyle, sancak beyleri de öyle. Kaz askerler de öyle. Ama bunun en büyük tehlikesi Beşik ulemasıydı. Beşik uleması. Evet. İşte Osmanlı'nın batmasındaki, Osmanlı'nın çöküşe gitmesindeki en büyük sebeplerden biri bürokraside ve devlette yaşanan usulsüzlüklerdi. Rüşvetlerdi, entrikalardı. Yani Hazreti Muhammed'in güzel bir sözü var. İşi ehline bırakın diye. Ancak Osmanlı'nın o dönemlerinde işi ehline bırakmak çok zor bir şey. İşi ehline bırakmaya kalktığınız zaman paşalar devreye giriyor, valide sultanlar devreye giriyor. Ve bu sayede bürokrasi bozuluyor. Zaten o dönemde Anadolu'da büyük bir sıkıntı var. Taşra'da her yerde sıkıntı var. İç bir kargaşa, iç isyan. Paşalar isyan ediyor. Abazalı Hasanlar ve başka türlü isyanlar çıkıyor. Böyle olunca devletin sistemi çöküyor. Hatta lahiyacılar işi daha da öteye getiriyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın son dönemlerine itibaren başladı diyorlar. Ya, yani devlet eğer ki bu tür duruma düşerse batar. Osmanlı onlardan biriydi maalesef. Padişahlar zaten ayrı mesele. Ne yaptıkları. Valide sultanların karışmasından tutun paşalara kadar. Devlet maalesef o dönemde çok zor durumdaydı. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan sevgilerimi saygılarımı sunuyorum.